İstanbul seçimleri hatta bütün Türkiye seçimleri Sultan Abdülhamit tecrübemizi hatırlara getiriyor. Çünkü Türkiye'nin hatta Mısır, Suriye, Irak, Sudan'ın vesaire bütün problemleri Abdülhamit'in düşürülmesiyle başlıyor. Ege adalarının işgal altında olması ve orada Türkiye'nin boynuna atılan askeri kement Sultan Abdülhamit'in düşürülmesiyle ortaya çıktı. Libya, Mısır, Tunus, Irak, Suriye, Sudan'ın kaybedilmesi bütün buralar Sultan Abdülhamit zamanında Osmanlı toprağıydı. Bu yüzden Sultan Abdülhamid'in hataları hakkında video yapmak istiyorum. Çünkü sonuçta bu biz Müslümanlar için aşağılayıcı bir manzara. Bir grup eşkıya ve mafya Müslümanların başkenti İstanbul'a girmişler ve Müslümanların sultanını tutuklamışlar. Hayal edin Roma ya da Fars Medine'ye girip Hazreti Ömer'i tutukluyorlar. Düşünün bu, bu, olay aynen bu işte, farklı değil. Masonlar İstanbul'a girdiler ve Müslümanların sultanı Abdülhamid'e esiri aldılar. Hem de tek kurşun atmadan. Bu felaket ve başarısızlıktır. Peki Sultan Abdülhamid'in hataları nelerdi ki bu musibete yol açtı? Bunun Türkiye'de tekrarlanmasından korkuyorum. Gelin Sultan Abdülhamid zamanındaki duruma, o günlerin canlı tanığı Doktor Rıza Nur'un hatıratından bakalım. Rıza Nur Atatürk zamanında Sağlık Bakanıydı ve hatıratını yazdı. Dinsiz de bir adamdı, Müslüman falan değildi yani. Mülhit bir Türktü. O dönemin sosyal yapısından Türk gencinin durumundan bahsediyor. Osmanlı Devleti'nin nasıl yıkıldığına bu pencereden bakabiliriz. İngiliz ve Fransız orduları nasıl gidip İstanbul'u kirletebildi? Suriye, Irak vesaire nasıl kaybedildi? Hatırat'ın Arapça tercümesinde Atatürk ve arkadaşları Osmanlı Devleti'nin son dönemleri ismiyle çıkmış. Tercümanın bu ismi tercih etme sebebi de Arap dünyasında Atatürk'ün bilinip Rıza Nur'un bilinmemesi. Hatırat'a başka isim yazmış ta ki okunsun. Gelin biraz okuyalım ve günümüz Türk gençleriyle Osmanlı Devleti'nin düşüşüne sebep olan Sultan Abdülhamit dönemi Türk gençlerini kıyaslayalım. Doktor Rıza Nur şöyle bir başlık atmış. Kötü eğitim. Okuldan hediye edilen cinsellik kitapları bana zarar verdi. Diyor ki okulda başarılı oldum ve 10 kitaplık bir set hediye ettiler bana. Kitaplardan birinin adı Evlilik Öncesi Eğitimdi. Kitap garip konularda gözümü açtı. Okuduğum bilgilerle ilk defa şehvetim uyandı. Bize bu kitabı hediye diye verenler ne beyinsiz ne akılsızlarmış. O zamanlar daha 14 yaşındaydım. Hayal edin Sultan Abdülhamit dönemi, okulda başarılı Türk öğrencilere cinsellik kitapları dağıtılıyordu. Sonra Sultan Abdülhamit neden düştü diye soruyoruz. Şimdi de Erdoğan Türkiye okullarında cinsellik eğitimini yasaklıyor. Ama Masonlar ve Eğitim Bakanlığı'na hakim olan Mason lobisi, Türkiye okullarında biyoloji adı altında cinsellik okutuyor. Evet, bu okutuluyor şu anda. Türkiye okul kitaplarında biyoloji dersi adı altında 13-14 yaşındaki çocuklara kadın ve erkeğin cinsel organları okutulmakta ve gösterilmekte, eğitimi verilmekte. Erkek ve kız Türk çocukları karışık oldukları, okudukları için okullarda bu dersleri kitaplarda görmekten daha da fazla zarar görüyorlar. 14 yaşında kız erkek karışık, çocuklar bunları ders olarak gördüğü vakit, akıllarında neler döner siz takdir edin. Filmlerde ve dizilerde gördükleri cabası. Bu videoyu tanıdığınız öğretmenlere, eğitim bakanlığından tanıdıklarınıza vesaire kim varsa gönderin. Belki yeni bakan Profesör Doktor Yusuf Tekin'e ulaşır da o da biyoloji kitaplarında olanları görmüş olur. Ta ki aynı şeyleri yaşamayalım. Bakın bu Atatürk dönemi Sağlık Bakanı'nın sözleri. Sultan Abdülhamit zamanında başarılı öğrencilere cinsellik kitapları dağıtılıyormuş. Sonra Osmanlı Devleti neden yıkıldı diye soruyoruz. Çünkü Abdülhamit'in bunlardan haberi yoktu. Masonlar komplo kurdu deyip duruyoruz. Ama masonlar komplo kurarken Sultan Abdülhamit neredeydi? Sultan Abdülhamit zamanında olanın şimdi daha da şiddetlisi oluyor. Değişen hiçbir şey yok yani. Mesela TikTok kontrol edilemiyor. Hükümet nerede? Devlet nerede? Bakın bu başlıkta içkinin tüketiminin yayılması. Sultan Abdülhamit dönemi okul çocukları arasında olanı anlatıyor. Şimdi Türk gençleri arasında içki yaygın mı değil mi? Diyor ki öğrenciydim. Arnavut bir bakkaldan içecek aldım ve içtim. Sınıfa girdiğimde başım dönüyordu. Kendimi rüyada gibi hissediyordum. Sonra anlaşıldı ki öğrencilerin aldığı bu içecek bir çeşit içkiymiş. Hayatımdaki ilk sarhoşluğumdu. Öğrencilere içki satılıyor. Evet, Sultan Abdülhamit dönemi İstanbul'da oluyor. Rıza Nur'da bilmeden almış, o da Sinop'tan gelmiş, bizim gibi bir çiftçi çocuğuydu. Bu öğrenciler, bunu içerken anne babaları, okul yöneticileri falan neredeydi? ve günümüz Türk gençlerinde durum nedir bir değerlendirelim. Toplum böyle çöker. Sultan Abdülhamit neredeydi? Diğer bir başlık içki ve devrim. Diyor ki İstanbul'da bir cuma günü arkadaşlarla yedik ve de içki içtik. Sonra çarşamba günü 10 arkadaş gittik. Yemek yedik ve içki içtik. Yani Sultan Abdülhamit zamanında Türkiye okullarında içki yaygınmış. Bize hep Sultan Abdülhamit masonlarla mücadele etti diye gösteriliyor. Peki Sultan Abdülhamit içkiyle mücadelede neredeymiş? Sultan Abdülhamit zamanında toplum böyle hastayken mescitler ne durumdaydı? Gerekli tesiri yapabiliyor muydu? Asla. Evet, diğer bir başlık. Din dersleri iyi verilmiyordu. Diyor ki tıp fakültesinde bize dini akide dersi de veriliyordu. Sarıklı bir hoca gelip bize bu dersi veriyordu. Bu dersi hiç sevmiyor, hatta hocaya isyan ediyordu. Çünkü kitap sultana övgüyle doluydu. O halifedir ki yeryüzünde Allah'ın gölgesidir vesaire dini bilgiler yerine böyle şeyler yazılıydı. Bize din diye sultanı övmek öğretiliyordu. Peki şu anda durum nedir? Türk gençlere cuma namazına giderlerse, Cuma hutbesinden etkileniyorlar mı acaba? Namaz kılanlardan ağlayan var mı? Camiler Türk gençlerini cezbedebiliyor mu? Camiler Türk gençlerini cezbediyorsa Türkiye yükseliyor demektir. Camiler Türk gençlerini cezbetmiyorsa da cuma hutbesi boş, rutin ve sıkıcıysa eğer bunlar oluyorsa Türkiye Osmanlı devletinin akıbetine doğru gidiyor demektir. Masonlar İstanbul'u yeniden işgal edecek demektir. Osmanlı Devleti aslında 1909'da yıkıldı ve öldü. Ondan sonra olan savaşlar vesaire kabrin kazılması cenazenin defni iştir. Ve Osmanlı Devleti'nin yıkılışından sorumlu olan da Sultan Abdülhamit'tir. Çünkü onun zamanında okullar ve dersler bu durumdaydı. Görüyorsunuz işte burada yazıyor. Sultan Abdülhamit neredeydi? İslam'ı öğretti mi? Diğer bir hastalıkta yabancı hayranlığı. Evet. Sık sık İngiliz elçilerine gidiyorlarmış. Diyor ki İngiltere hayranlığı. İngiliz elçiliği önünde protesto düzenledik. Dilim İngiltere'ye dua etmeye başladı. Diyordum ki İngiltere donanması bütün dünya denizlerini doldursun. İngiltere çalışarak ilerlesin. Türklere de Sultan Abdülhamit'ten kurtulmaları yolunda yardım etsin. Üstelik o dönemde İngiltere bazı Osmanlı topraklarını işgal etmiş durumda. Mısır ve Sudan eyaletlerini ve Kıbrıs'ı işgal etmiş, şey etmiş ve Türk gençleri ülkesini işgal eden İngiltere'yi destekliyordu. İşte görüyorsunuz, Sultan Abdülhamit zamanında nasıl bir eğitim sistemi vardı ki bunlar böyle yetişti. Türk gazeteci Fatih Tezcan da bunu yazmıştı. Arapça kelimeyi tevhid yazarsan Arap sevici geri kafalı oluyorsun. İngilizce yazarsan yüce çağdaş Türk oluyorsun. Bakın aynı hastalık. Devam ediyor. İstanbul'daki İngiliz elçiliğine girdim. İşgale davet hutbesini elçiliğe teslim ettim. O zaman 30 yaşında doktordum. Üniversitede hoca ve profesördüm. Ama gafildim. Sultan Abdülhamit dönemi üniversite hocası, 30 yaşında doktordum ama gafildim diyor. Bu Sultan Abdülhamit zamanında yetişmiş bir genç. Sultan Abdülhamit dönemi eğitim sistemi böyle adamlar yetiştiriyordu. İngiliz donanması dünya denizlerini doldursun, gelsin bizi de Türk Abdülhamit'ten kurtarsın, başımızda Türk Abdülhamit'i istemiyoruz, İngiliz'i istiyoruz diye dua ediyor. Sonra dönüp Sultan Abdülhamit neden düştü diye soruyoruz. Gelin ırkçılık naralarına da bakalım. Şu anda Türkiye'de bu da oluyor. Şu anda Türkiye'de ırk temelli kurulmuş üç parti var. HDP 10, İyi Parti 10, MHP yüzde 10. Bunların toplam yüzde 30 oyu var. Yani seçmenin yüzde 30'u ırk temelli oy kullanmakta şu anda. Bu da Osmanlı'nın yıkılma sebeplerinden biriydi. Başlık Çerkes ve Türk milliyetçilikleri. Diyor ki, Rauf isminde bir subay vardı, tam bir Çerkes'ti. Çerkes milliyetçiliğini savunur, Türk milliyetçiliğini aşağılardı. Benim içinse Türk milliyetçiliği her şeyin üstündeydi. Birimiz Arnavutlu vesaire. Devleti ırklara bölmüşler. Bugün de Türkiye'de Çerkeslerin günü, Türklerin günü, Kürtlerin Nevruz'u vesaire var. Biz Türk, Kürt, Çerkez, Laz vesaire abi hepimiz Müslümanız deyip kapatsana konuyu. Allah ben size Müslümanlar ismini verdim buyuruyor Kur'an'da. Türk, Kürt, Çerkez, Laz, Arap vesaire değil. Türk eğitim sisteminin ırkı öne çıkarması da devlet için tehlikeli bir durumdur. Bu tehlike Sultan Abdülhamid'in son zamanlarında da varmış bakın. Diğer başlık, Mason hocalarının sırf Sultan Abdülhamid'i düşürmek için her yere yayılması. Diyor ki, meşruiyetin ilanından sonra İstanbul'da mason locaları açıldı. Türklerden de çokları bu localara kaydoldu. Çoğu Yahudi dönmesiydi zaten. Bir olay anlatıyor. Eskiden Nail Bey adında Sinoplu bir maliye bakanı varmış. Bir dönem Avrupa'ya gittiği için Sultan Abdülhamit döneminde Sinop ahalisi ona kafir bakan diyormuş. Diyor ki Birinci Dünya Savaşı sonrasında 1919'da Türkiye'ye döndüm ve şehrim Sinop'u ziyaret ettim. İçimden diyordum ki Nail Bey'i bile fersah fersah geçtim. Karımla beraber küfür beldesinde yani Avrupa'da yaşadım. Millet şimdi beni taşlayacak. Halktan korkarak karımla beraber Sinop'a gittim. Ama millet beni sevinçle karşıladı, etrafımı sardılar. Hiç biri bana kafirler gibi fötür şapka giymişsin, karın da dışarı açık çıkıyor diye serzenişte bulunmadı. Bakın bu, Birinci Dünya Savaşı'ndan ve İngiliz'in İstanbul'u işgalinden hemen sonra. Fötür giyiyor ve Sinop halkı bundan çok mutlu. İşte bu Türklerin ve İslam aleminin Birinci Dünya Savaşı'nda neden yenildiğini gösteriyor. Bir zaman sonra da diyor ki artık bütün Sinop halkı fötür şapka giyiyordu. Camilerde ise cemaat kalmamış. Diyor ki Sultan Abdülhamit zamanında Sinop'un büyük Alaaddin camisinde düzenli namaz kılınıyordu. Ama şimdi bu camide neredeyse hiç namaz kılınmıyor. Bitirirken bu seçim Erdoğan'ın partisi olan AK Parti ile Üniversiteler Partisi Sol Partisi arasında olacak. Kim kazanacak? Erdoğan'ın partisi mi, Üniversiteler Partisi mi? İstanbul İstanbul olarak mı kalacak yoksa Yunan eline düşüp Konstantiniyye mi olacak? Savaş hala devam etmekte. Ve Türkiye'deki üniversiteler, eğitim sistemi ve camiler hala düzeltilemedi. Hala büyük sıkıntılar barındırıyorlar. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Sultan Abdülhamid'in düşüşü hakkında bir doktora tezi var. İsmi iddiaçılar lütfen dinleyin. Burada videolarımın fıhristi var. Facebook, Twitter, TikTok ve Instagram sayfalarım aşağıda. Burada önemli tarih belgeselleri var, tavsiye ederim ve şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve <laughs> ila ve rahmetullahi ve